İsterse, bakın yine aynı şekilde isterse çıkarma amacım sert bir zeminde rahat masajı yapmıyorsunuz. Göstermek isterdim. Bu da kemikte meydana gelen kırılma veya çatlamayı biz kırık diyoruz. Ama biz ne yapabiliriz? Bir karton bulduysak etraftan burayı üste koydum ve bunu etrafından sardım. Buradaki amaç ne? Ben buranın hareket etmesini istemiyorum. Kanamalarda olduğu gibi götürüyordum. Geçebiliriz ama hocam buraları. Nerede olursanız olun kişi ellerini bu şekilde Heimlich manevrasıyla tamamen ne yaptı? Bu şekilde ayağımı ortaya koyuyorum iki ayak arası.
Evet başkanım buradayız. Evet başkanım buradayız.
Rıza Halit Akipek, Süleyman Yıldız.
Evet. Aşk olsun.
Ankara'da her can değerlidir diye bir mottomuz var biliyorsunuz. Her can değerli ise ilk yardımın önemi daha da artıyor. O manada özellikle servis şoförlerinin eğitilmiş olmaları çok önemli. Bu amaçla Kazan'da ilk yardım eğitimi başlattık ve çok faydalı olduğuna inanıyoruz.
Büyükşehir Belediye'miz de Kazan Şoförler Odası Başkanlığı'nın or- or- ortaklaşa organize ettiği farkındalık eğitim seminerinin başarılı geç, geçmiş olması bizi mutlu etti. Katılımının da yoğun olmuş olması bizleri memnun etti.
Çok güzel geçti, çok verimli bir eğitimdi. Bunun için teşekkür ediyoruz gerçekten. Herkes bilgilendi.
Çok iyi geçti, bilgilendirdi, bilgilendirildik.
Çok güzel, yararlı bir eğitim oldu. E, yaralanmalarda yapılacak işleri öğrendik. Bizim için gayet başarılı bir eğitim oldu. Teşekkür ediyorum.
Çok güzel geçti. Bizim için eğiticiydi, iyi oldu. İlk yardım konusunda eğitim gördük. Bize gerektiği yerde lazım olduğunda kullanabileceğiz yani en azından öğrenmemiz iyi oldu.
Kırık ve kanama yönünden değerlendiriyorum. Zaten kişinin kırığı varsa yerinden oynatmamam gerekiyor ya da yapamıyorum. İlaç müdahale hiçbir şekilde yapmıyorum. Elimde hangi alet, edevat varsa ya da oksijen oranı azaldığında kişi felaket derecede bir üşüme olur. O yüzden biz de bunu istemiyoruz. Yani varsa kıyafetlerini çıkarabiliyorsam çıkarıyorum. Yoksa en azından onu sıcak tutabilecek şeyler üstüne gözlemleyelim. Kusarsa herhangi bir şey olursa getirin. Peki bizim belirtilerimiz neler? Diyebilir, farkında olmayabilir. Ha, bir peçete sarıyoruz, bez sarıyoruz. Ama peki bu kanamanın çok daha fazla derin kanama olduğunu düşünelim. Benim bir kesiğim var. Geldim kendime müdahale ediyorum. Kapattım bu şekilde. Kanama çok fazla. Kan oldu artık buradan kanlar akıyor. Bunu buradan, bu ne demek?
Çok sıkı bağladım. Dokulara yeterince oksijen gitmiyor demek. Yani oraya kan gitmiyor demek. Olmak böyle bir şey. Yani kendi kendinize yaptınız, belki de yapmasaydınız parmak ucu değil de belki bir... Çünkü ben batan cismi tekrar çıkarırsam zedelediğim bütün dokuları yine zedeleyerek çıkaracağım. Çok fazla kanamaya sebep olacak.
Bandajla sarılarak basınç uygulanır. Kanayan yara en yakın basınç noktasına baskı uygulanır. Kanayan bölge yukarı kaldırılır. Çok sayıda yaralının bulunduğu İlk yardımcı eline geniş, kuvvetli ve esnemeyen bir sargı alır. Sargının içinden sert cisim geçirilir ve uzva
yirmi dakikada bir açıyorum, gevşetiyorum, tekrar sıkıyorum. Orada da yapacağımız tek şey yine aynı şekilde baş aşağıda olacak. Ve yine yirmi dakika boyunca kanama durmuyorsa muhakkak yüz on ikiye haber veriyorum. El frenini çektim. Araç içi güvenliği. Eğer ayakları pedallara sıkışmış, boyun ve omuriliğinin zedelenmesini istemiyorum. Sağlıklı bir şekilde çıkarmak istiyorum. Buradan geçirdim elime. Bakın çenesinden tuttum. Yanak yanağa verdim. Gelelim yapalım. Bu gerçekten çok önemli bir şey.
Kolumu altından geçirip çenesini başıma sabitleyerek otuz santim
Siz de yapabilirsiniz. Siz de yapabilir mi acaba? Burada yapılan hata genelde aynı. Çıkarıyorsunuz. Ben şey mi diyeyim? Adam öldü deyip arkamı dönüp gideyim mi? Yoksa ben kırk beş dakika yasal olarak kalkmam